Ha, hanımefendi, ha, hanımefendi. Ee, i̇nsanlık tam öldü derken... ...Sezoa'nın iyi insanı yeniden canlandı. Ve bir taksi şoförü sizi kucağında buraya getirdi. Bana emanet etti. <gülüyor> <gülüyor> Siz kimsiniz? Pardon. <laughs> Mahmut Makandi, aktörüm ben, aktörüm ben. Aktörüm. Londra uçağındayız değil mi? Ah! Ah! İstanbul Londra uçuşumuza hepiniz hoş geldiniz. Cabin crew, Sliders, Armand and Crosscheck. Londra uçuşu da mı Mekke <laughs> uçuşu olmuş. Ben kapıları karıştırdım hanımefendi. Ee, şey, yanlış binmişim yani. Ama olsun on kere Ümre'ye gittim. E, ee, sorun yok zaten. Ah! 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 Manchester'da kırmızı şeytanları taşlarsın artık moruk. <gülüyor> <gülüyor> Tuncay şaka yok dedim ama sen espriyi yasakladın. Yerim seni bari. anayı. Havada mıyız? yok, <laughs> hayır, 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 hayır. Bir üst kalkmadık. Hmm. Hmm. Ay bu koltuklar küçük. Ya. <laughs> Sıçtı bu şirket ya. Vallahi otobüse bağladık ha. Tipik Londra yol. Siz de mi Londra ya? Londra ya? Londish beyefendi, Londish. When I was in London. <laughs> Hmm. Bayanlar baylar, hava yollarının yeni dizi boyun uçağına hoş geldiniz. Uçağımızın güvenlik kurallarını anlatırken lütfen bizi dikkatli izleyin. Kemer dizi atışıları yanarken ekibinin bağlı olduğu güvenlik Dördü ortada kanat üzerinde, ikisi de arkada yer alır. Kabin bir değişiklik olursa, başınızın üzerindeki panelden oksijen maskeleri. Lam, lam, lam. Ay bu ne biçim bir şey oksijen ya? Benim minim oksijensiz, önceki havasız, önceki havasız kalacak. Ben maskeyi hazırladım. ilk önce kendime Doğru. takacağım. Doğru. Bu, ne Doğru. biçim maskeleriz analık ya? Vicdansız bunlar, vicdansız. Oksijen, oksijen Şu kadarcık reçel veriyorlar. Uçak mobiliz bari. ama bu uçak tuhaf. Ben minim minim. Şit. Hanımefendi. <laughs> Siz görmüyor musunuz? Ben sigortacıyım. <laughs> ee, bu, bu yavşak bana musallat oldu. Birkaç defa kafama sıktım kurtulmak için ama tekrardan geldi. Alter ego. Ah, finçra, finçra. <laughs> Alter ego. <laughs> <laughs> Alter -e ben bunu. Böyle sabahından <laughs> akşamına bunu tokatlıyorum böyle, tokatlıyorum. Ah, Şevki ise bağlısı. Evet. Kalkış için hazırlanıyoruz. Kemerlerinizi takın lütfen. Kaza geçirmişsiniz, taksici söyledi. Şimdi iyisiniz değil mi? İyi, bir tatlılık var, bir sersemlik var taksiciye de o kadar laf ettim hayırlı adammış. Bak beni buraya kadar getirmiş. Ya ya büyük bir trajedi. Trajedi atlattınız. Taksi şoförü beni böyle sizi kollarımı emanet edince onun yüzünde böyle Shakespeare gördüm. Kelimeler, kelimeler, kelime. Anne, anne, anne. Mahmi. Aktörün dediniz. Benim yazım yerden ısırmıyor sizi. Filmde oynadığını dizici mi Aha, hiç girmedim oralara. Ben sadece Londra'da tiyatro yapıyorum. <laughs> ben de ortaokulda tiyatro kurundaydım, Kayseri'de. Hı, eşim benim müteahhit. Ee, kendisi sinema yaptı, tiyatro yaptı, AVM dikti. Ha, dikici! Dikici! <laughs> <laughs> Sizin meslek ne? Medya sektöründeyim. <laughs> Medya sektöründe misiniz? Ben vallahi sormazsam çatlayacağım. Şimdi bu oyuncu milleti bu kadar alkol'e yeme'ye içmeye, anam nasıl böyle dal gibiler ya? Ya kaç kere dedim sana, ekran'da onları ince uzun yapıyorlar. Benim esas anlamadım. Bu dizilerde ölenler. Gerçekten ölmüyorlar değil mi? Cahil. <laughs> Ay, bravo, bravo. Büyük cahil aşk Tom. Onlar tabii ki ölmüyor. Ne yapıyor? Başka diziye gidiyor. Hop, ölünce orada devam ediyor da. Ben şunu merak ediyorum. Bu dizilerdeki öpüşme sahneleri gerçekten öpüşme mi? Ve ben yani, ve ben yani öpüşme olmadan oynamam. Ha, oynayamam yani. Ablacığım medya sektörü dedin. Bize haber et. Haber derken? Niye gidiyorsunuz Londra'ya? E Eltin'in kınaya gidiyoruz. Çağırdı bizi mutlaka istiyor. Ay benim Eltin'in de kınası vardı. Ay nasıl paçoz bir kız. Nasıl paçoz bunun kardeşi. Ay inanamazsınız. O Elti çok fena. Aa Gülüş ah. Bunun var ya o kadar çirkin ki yani bulduğu insan. Facebook'ta profil fotosu böyle tek sağ gözü yani öyle değil. Ay bunlar ailece cahil ayol. <laughs> ah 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 ah. Siz Elton John diyorsunuz. Evlendi mi? Evlendi. Düğün yaptırdı. Biz gidemediydik. Sonra dedi ki Tansır'la Bahadır. Gelin mutlaka çocuklar dedi. Geleyim siz dedi. Şimdi gidiyoruz işte ben ayakkabının altına ismini yazacağım. Türkiye'den bir tek ikimiz davetliyiz ama. Eltin bizi çok sever. Söyledik onu. Eltin bizi çok sever. Çok. Sana bir şey diyeyim mi? Bu kıyafet sana çok yakışmış ha. Yani Cık. gerçi sen de giysen de abi. Ya sen Şimdi beni boş ver de Şu olayı bitirelim artık. Hadi kadın anlayacak yoksa. Tamam tamam. Bir i̇şaret çakalım Kandemir abi, Muhabbet fazla uzatır. Hıhı! <laughs> Bir kurudu hiç. Lavaboya gideyim ben önce, müsaade et. Tamam. Ben size su Tuvalette ah, Tuvalet de koyalım, kız giderse. Bu kadını buradan kaldırmamamız lazım, hadi abi. Şşş, beyler başlıyoruz. Aa! Kolay! Sakin olun, sana geliyorum her haldeysa. Münder Fakir, What's going on? Is it turbulence? Oh. Turbulans, turbulans tabi. Bunlar cehalet. Alın savut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahım, sana geliyorum herhalde. Ne oluyor ya? Dur, sen de bu kılıçla gitme. Hacı amca, en uygun sensin. Bir dua et, kurtar bizi bir şey yap. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'u ekber. vakit. Diğer sakin olun. Düşüyoruz. Ama bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Düşüyoruz. Allah'ım <laughs> Allah ya Rabbim biz daha yeni zengin olmuştuk. Ay daha ne güzel görgüsüz görgüsüz para yiyecektik. Allah'ım günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Herkes günahlarını itiraf etsin. Uçak düşerken tövbe tövbe, tövbe. Karımı tam 728 kez aldattım. Daha kötüsü utanmadan bir de saydım, çertik attım. Allah'ım tövbe ediyorum Allah'ım sen beni affet. Ben çocuğun şeyini siper bankasından almıştım. O magazin programlarında böyle, böyle sarı yazı var ya bir anda böyle dağın diye geliyor ya. Onu ben keşfettim işte. Bir de yuvarlak var böyle ünlüleri yuvarlak içine alıyorlar. Onu da ben keşfettim. Oh, Allah belanı ben alıver. Yavşak Arkadaşlar aslında ben aktör değilim. Eski futbol ekibiyim arkadaş. Oha! Adam. Ben ÖSS'ye girerken bana soruları verdiler soruları. KPSS'ye adam soktum ben. Adam soktum. Ben, ben de itiraf ediyorum lan. Tolga abi arayıp Ego'nun namına koyayım, senin namına koyayım diyen adam benim. Bravo! Bravo! Bravo. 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 benden ötürü. Ne yaptın? Pilotum ayaktı, ne yaptın ben? ben? Pilotu ben ayaktım. yok mu? Ama yok mu? Ama mu? Allah'ım Allah affet. Allah'ım affet. Ben yalancı nitekim gazeteci değilim ben. Gazeteci değilim. Çıkarlar için yalan haber yapan bir koklayım Katilleri anladım, suçları anladım. Çantaj montaj hepsi ben de affet. Herkes can yeleğini misin? Neyden izah Sakince, korkmayın. Şunu gözlerinizi kapayın. Düşme tamam. pozisyonu alın, Böyle Öne doğru, düşme Düş. pozisyonu. Tamam, Kapat, kaldırma. Sakın. Düşük. Neredesin? Öldürme. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe, İstanbul, içi beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?